Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir dizisinin oyuncularından bugünkü yepyeni set paylaşımlarını getirdim. İşte Uzak Şehir dizisinin 13. bölüm set çekimleri bugün de devam ediyor. Oyuncularımızın setten gelen yepyeni paylaşımlarını sizler için bir araya toplayarak anında kanalımda yayınlamaya devam ediyorum. Sizler de Uzak Şehir dizisinin yeni bölüm çekimlerinden yepyeni eğlenceli ve renkli kamera arkası görüntüleri anında izlemek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Dizi Mardin şehrinin Midyat köyünde çekimleri devam ediyor. İşte eğlenceli ve renkli paylaşımlarda yepyeni kamera arkası görüntüler de gelmeye devam ediyor. Oyuncularımız birbirinden yeni set paylaşımları yaparken dizinin küçük oyuncusu Kuzey Gezer'den eğlenceli set görüntülerini de yayınlamaya devam ediyorlar. Ben de sizler için küçük oyuncumuzdan yeni eğlenceli ve renkli paylaşımları yayınlamaya devam ediyorum. Eğer sizler de bu tarz paylaşımların devamı gelsin istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Yepyeni bölümlerden yeni kareler ve kamera arkası görüntüleri paylaşmaya devam edeceğim. Uzak Şehir dizisinin 13. bölümüyle ekranlara gelmeye hazırlandığı muhteşem kareleri de yayınlamaya devam edeceğim. Şimdi ise yepyeni videolarda görüşmek üzere. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. İyi seyirler.